Öfke nedir? Öfke çok kötüdür. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfke çok yanlıştır vesaire. Hayır. Burada öfke vardır, haset vardır, kin vardır, nefret vardır. Bunlar farklı kavramlar ve doğru yerlere oturtulmaları lazım. Öncelikle öfkeyle kalkan zararla oturur doğru bir laftır. Biz ani hareket hiçbir zaman yapmamalıyız. Her zaman duygularımıza hakim olmalıyız. Onları kontrol edebilen taraf olmalıyız. Ancak bu öfkenin kötülüğüne işaret etmez. Bilakis öfke iyidir. Öfkelenin. Doğru öfke her zaman sizi adeta arkadan iten bir güç gibi ileriye doğru götürür ve sizi hedeflerinize yaklaştırır. Çünkü siz her şeyin bittiği anda artık yorulmuşsunuz, bitmişsiniz, işte bir de yemek yemişsiniz, ağırlaşmışsınız vesaire, düştünüz yatağa. E şimdi siz buradan nasıl kalkacaksınız? Size bir dürtü lazım. Siz dersiniz ki benim hedeflediğim kişi bu. O kişinin açarsınız, önceki kişilerine bakarsınız ve dersiniz ki bu bile bunu yaptıysa ben her türlü yapmalıyım. Kendinizi yataktan yuvarlarsınız, yere düşersiniz, kenarlara tutunarak zar zor kalkarsınız ve savaşırsınız.